Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere bu yaz aylarında içinizi ferahlatacak harika bir ev yapımı dondurma tarifi vereceğim inşallah. Böyle sadece 3 malzemeyle yapılan, çok da kolay olan bir dondurma tarifi. Ben malzemelerimi hazırladım. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle 6 adet muzumuz var burada. Muzumuzu akşamdan güzelce yıkadım ben ve buzdolabı poşetine koydum. İyice dondurdum. Tamamen donmuş bu muzlar arkadaşlar. Şimdi dilerseniz muzlarınızı soyup da buzdolabı poşetine koyabilirsiniz. Ya da ben kabuklu dondurdum ve soydum. Biraz elimiz üşüyor ama soyarken sıkıntı olmuyor. Bıçakla rahatlıkla soyuluyor yani. Şimdi arkadaşlar burada robotumuz var. Robotumuzun içerisine muzlarımızı böyle üçe bölüyoruz. Donmuş bir şekilde bu muzlarımız. Arkadaşlar yapımı çok çok basit. Şimdi hemen doğradım. Ve burada bir yemek kaşığı kakaom var. Bir yemek kaşığı dolusuydu. Böyle döküyorum içerisine. Burada da 100 gram bitter çikolatam var. Çikolatamı da böyle doğradım. İri parça halindeydi. Yani yarım paket bitter çikolata kullanabilirsiniz. Normalde 200 gramlık oluyor. Şimdi arkadaşlar robotumuzun kapağını kapatıyoruz. Ve bu kesme tahtamı hemen kenara alıyorum. Şimdi robotumu çalıştıracağım ve bunu güzelce püre haline gelene kadar robottan çekeceğim. Evet arkadaşlar, güzelce dondurmamızı robottan iyice çektik. Bakın şimdi kıvamını göstereyim. Böyle kıvamı. Arkadaşlar şimdi böyle bir kabımızın içerisine koyacağız ve dondurucuya atacağız. Dondurucuda böyle 2-3 saat kadar kalacak. Daha sonra çıkartıp afiyetle yiyeceğiz. Bu kadar basit arkadaşlar. Sadece burada bir püf noktası vereyim arkadaşlar. Çikolatanız oda sıcaklığında olsun. Yani böyle biraz yumuşak olması gerekiyor. Bir de ne kadar olgun, böyle iyice olgunlaşmış muz kullanırsanız daha da güzel olur. Benimki güzelce olgunlaşmıştı. Öyle güzel olgun muzlar kullanın ki tatlı olsun. Evet, böyle kabımızı güzelce dolduracağız. Daha sonra da dondurucuya atacağız. İşte bu kadar arkadaşlar. Yapımı gayet basit. Sizler de evinizde çok rahatlıkla dondurma hazırlayabilirsiniz. En azından içine ne kattığınız belli. Çocuklarınıza gönül rahatlığıyla yedirebilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.